Sevgili YouTube insanı selamlar. Ee, Hollow Knight'a kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son burada bıraktık. Bu dayıyla konuşacaktık. Konuşalım bakalım. Seni koklayabiliyorum. Ee, ne? Beni geçemezsin falan diyor. Leg eater. Bacak yiyen. O ne demek ya? Karınca falan mı acaba bu? Göremiyormuş. Ee, çok para topluyor musun demiş. Bana para ver diyor. Geo istiyor bizden. Paralarımızı istiyor. Gözü paralarımızda seni hazine avcısı gold digger seni. Bana para verirsen güzel bir şey görebilirsin diyor. Allah Allah. seksen altı. Okey. Al. Al bakalım. Oo diyor o zaman. Tamam, şimdi konu değişti. <laughs> İzin verdi sana göstereyim. Bak bakalım. İstiyor musun? Ee, gerçekten istiyorsan e, daha fazla Geo karşılığında sana veririm bunları demiş. Ne ki verdiği şey? Ha, tamam. Okey. Charm alacağız. Fragile Strength. Zayıfsın değil mi? Bana Geo vermelisin. Ee, sana bunu vereceğim. Ben yaptım diyor bu charm'ı. Seni daha güçlü hale getirecek. Hmm. Fragile Strength. Fragile Greed. Okay. Fragile serisi diyelim buna. Fragile hepsi. Fragile'la başlıyor. Greed. Very very special and valuable charm. Ne yapıyormuş? Uh, hold this charm and go hunting. Okay. Then bring any geo you'll find back to me. <laughs> Okay, hiçbirini şu aşamada alamıyoruz. Hepsi faydalı şeyler gibi duruyor. Ee, ben bir koleksiyoncu olarak muhtemelen hepsini alırım. Hani geçirmiyordu. Ha? Okey. Şimdi paramız olunca buraya geleceğiz. Nerede bu amca? Tamam, yeri belli. Ee, en son ne yaptık biz ya? Boss falan kestik mi? Kesmişizdir abi. Yapmışızdır. Ee, yukarı çıkarsak eğer başka bir yere gidiyordu. Bir dakika. Aa! Aa! <laughs> Düştü, düştü. Buradan gidemiyorduk. Okey, oradan bir gidiş var. Ona bakmak istedim. Ya aman. Yukarı çıkacağız o zaman. Forgotten Crossroads denilen. Burada bir şey yok. Para. Hmm. Oradan aşağı inecek sağ taraftan. Bakayım. Gerek yok. Biz yukarı çıkıyoruz. Ba! Hop. Ya burada da hiç gizli bir şey bulamadık ya. Acaba lan biz mi kaçırıyoruz?
Balon gibi sönersin öyle. Teşekkür ederim. Güzel, hepsi burada toplandı paralar. <clears throat> Patlamıyordu değil mi bu? Şimdi şuradan pa ha. Sol taraftan da bir yere gidiyor. Buradan gidemiyormuşuz zaten. Süper. Şuradan tek yol olunca gidecek böyle çok... At! Oğlum. Lan! Şimdi geri dönelim oraya. Geo'larımızı toplayalım. Bir dakika. Okay. Forgotten Crossroads. Burası mı? Hmm. Aynen, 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 aynen. Aynen. Nereden çıkıyoruz yalnız? Bir dakika. Buradan da yol gidiyor. Karışık. Buradan gelmemiş miyiz hiç? Gelmişizdir. Niye aşağıdan gitmemişiz ki? Ya da geldik gördük gitmedik mi? Hmm, burada bir yol var deyip unuttuk sonra. Patamos Geo. Bu nereye gidiyor? Geo. Aa süper. Şuraya bir gelelim, oturalım şurada. Oo mis. Bir save'leyelim. Ölürsek buradan başlasın. Haritada böylece ne olmuş oldu? Güncellenmiş oldu. Şimdi aşağıdaki yere gidelim. <clears throat> iki yüz elli oldu bu arada. En ucuzunu alabiliyoruz şu an. Burası mıydı? Aynen. Patamos Geo. Ha. Aynen. Gidemiyorduk. Buradan karşıya sıçrayamıyorduk. Doğru. Şimdi sıçrayabiliyoruz artık. Şuradan bir gidelim bakalım. Burası bizi nereye götürecek? Ha, ha, ben geldim bana. Lan!
Burası titrek bir yer. Hmm. Vallahi göremiyoruz da aşağıda ne var. Yapacak bir şey yok. Geri döneceğiz. E nereye gitmemiz gerekiyor abi? Bir geri dönüp bu yeni yeteneğimizle yapamadığımız şeyleri yapmayı deneyelim mi? Ee, bu bölgede, Forgotten Crossroads'ta. Ne dersiniz? Bence gayet mantıklı. Ah! Burada da hiç gizli bir şey yokmuş. Atomos Geo. Bakayım bir dakika bu taraf. Aynen. Ha, bu düdük makarnalarının olduğu yer burası. Oğlum. <clears throat> Ee, en sağdan gider. En sağda ne vardı ya? Oradan gidemiyorduk. Bir şey vardı orada. Değil mi? Bir gidelim bakalım oraya. Merak ettim şimdi. Burası yukarı çıkaracak bizi. Hayır, oradan gitmek istemiyoruz. Okey, buradan da değil. <clears throat> Aynen. Şuradan bir gidelim bakalım. <clears throat> Pardon boğazım için. Allah Allah. Ha, burada o sinek böcek vardı herhalde. Onu yok ettik değil mi?
He, hatırladım. Yes be. Buraya gelemiyorduk. Şurada bir bank var. Oturalım. <laughs> Ne gülüyor bu manyak gibi?
Mariba usso.
Merhaba dedi. <laughs> Merhaba. Aa, beni şaşırttın. Selam selam merhaba. <clears throat> İçeri gel tatlı şey seni. Ee, kendine evdeyse Charm Lover. Salubra. Allah Allah, nasıl bir böcek modeli bu? Ben Salubra. Ee, and this is my cozy little charm store. Tamam, burası benim dükkanım diyor. Ee, yukarıdakiler mi sana buraya gelmemi söyledi diyor. Hmm, evet. Ee, küçük şirin bir e, kasaba burası, öyle değil mi? Aa, ne hakkında konuşuyorduk? Aa evet. Charmlar. Okey, charm satacak bu bize sanırım. <clears throat> Görebiliyorum ki başlamışsın e, charm koleksiyonuna ve çok güzel, çok güzel. Ben sana benimkileri göstereyim. <laughs> O ne demek öyle ya? Okey. Göster bakalım. Ha, bu da satış yapıyor. Lifeblood Heart. Oo, bir sürü charm açıldı abi. Bunlar ne işe yarıyor? Charm Notch. Aa, Charm Notch. Bunlar çok önemli. Charm Notch. Bunları almamız lazım. Ee, Quick Focus. Bu ne işe yarıyor ki? The crystal set in the center is lovely, isn't it? Exquisite even. Ee, pa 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 pa. Geç. Charm Notch. Once you own five charms, I'll gladly sell it to you. Okay, beş tane charm'ımız olursa bunları satmaya başlayacakmış bize. on tane charm'ımız olursa bunu satacak. on sekizde bu, yirmi beşte bu. yirmi bir tane kalmış. Buna bir tane kalmış. Bir tane daha charm olursa satmaya başlarım diyor. Bakalım o zaman buradan bir tane alalım hemen. yüz yirmiye bunu satıyor. Neymiş bu? Steady Body. Ha, bu düşmana vurduğumuz zaman mesela geriye itiyor ya bizi. Artık itmeyecek bunu alırsak. Bence çok faydalı. Bunu alırım ben her türlü abi. Okey. Şimdi bunu alabiliyor muyuz? yüz yirmiye de bunu alırız. Bir slot daha açıldı. Ha, çok mantıklı bir alışveriş yaptık bence. <clears throat> Okidoki. Sevdim bu işi. Burada bir sürü, tamam, burayı hatırlayalım. Buraya ben işaret koymama gerek... Ne oluyor lan? Eyvah. <laughs> Öldürüyorduk az kalsın. Haritaya bakıyorum. Ee, şimdi oturayım. Update yok mu? Tamam, burası işaretli zaten.
Ya niye takmadık charm'ı? Hazır bank oradayken takalım bakalım ne işe yarayacak. Yani ne işe yarayacağını biliyoruz. Nasıl kullanılıyor? Faydalı mı? Ee, bir tane slot açtık. Çok güzel. Hangisiydi aldığımız? Buydu. Steady body. Okay. Aynen geriye gitmiyoruz. E burayı niye tam açmamış ki? Oğlum dur lan, yanlış tuşa basıp duruyorum ya. Acemi misin nesin? Yukarıdan gidersek o şeye çıkacak. Tren istasyonuna. Oradan da git. Bak. Allah aşkına. Peki. Şu an oraya takacak bir şeyimiz yok muhtemelen ama bir bak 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 mı? Bir bakalım. Bunu yukarıya doğru atmıyor. Denedim şimdi. <clears throat> Gel bakalım. Heh. Yok. Yok. Şu an değil. Burası şu an değil abi. Neresi vardı başka? Gidip de şey yapamadığımız. Kaçırmam patomosyolarımı ver. <clears throat> Lan. Ya hayır ama ya. Oo. Daha var mı bundan? Lan. Neler yaptık orada, neler yaşadık Allah aşkına. Aha. <clears throat> Yo, ben karşıya gitmiştim. Burada bir şey yok. Aynen. Ee, nereye gidemedik? Daha ileriden yukarıya çıkacağız. Bir fullenelim abi. Gelin bakalım.
Süper. Sanırım burasıydı. Bir girelim bakalım buradan. Götür beni yolun sonuna. Aha. Burada bir şey var. Burada bir mekanizma var. O kapıyı açacak. Muhtemelen Geo ile. <clears throat> Buraya o ışık saçan zımbırtıyı almamız gerekiyor burası için. Dayı neredeydi dayı? Bizi kasabaya götürse ya. Burada mıydı dayı? Sol taraf değil. Bir aşağıda. Okey. <laughs>
Terchoro.
Okey. Dirtmouth'a gidelim. Hı. Selam. Var mı değişiklik?
Odulan Nato.
Tamam, biliyoruz onu zaten. Bu dayı bir şey satıyordu. yüz ona hiçbir şey alamayız. Bunun parçaları pahalıydı diye hatırlıyorum. Bakayım şimdi.
Patmos Geo.
Patlamaz diyor. Aynen öyle. Bunun kocası yok. Satacak bir şey var mı? Eklenmiş mi yeni bir şeyler bakalım.
<sighs> Bapanada.
Aha, token marker. yüz on. Additional tokens. Gerçi kullanmıyoruz da gleaming marker. Bu ne ki? These markers are new additions to the shop. Okay. Daha fazla işaret koymak için e, işimize yarayacak şeyler ki belki de işaret koyma... Bu kim lan?
Serema.
Tiso.
Ha, arenadan bahsediyor. Savaşacak birilerini arıyorsan diyor, arena var diyor. Bizim için yaratılmış bir yer. Oo, bu da savaşçı demek ki. Orada görüşelim, ee, yeteneklerimizi karşılaştıralım demiş. Ben yakında gidiyor olacağım. Eğer popon yiyorsa gel beni bul. Oğlum bak. Art lan. Bak. Bu teyzenin evine girelim bakalım. Pişmanlıktan falan bahsediyordu bu.
Really?
Allah'ım.
Hmm, Chisana partneru.
Yok mu yine pişmanlığımız? Yok. Really diye hop diye çıkıyor ortaya. Adamın aklını cuk diye alıyor. <clears throat> Hayır, oradan gitmek istemiyordum. Bırak diye düştü. Okidoki, burada sonlandırıyorum bölümü. Bayağı bir yol kat ettik. Ee, bu, bu bir sonraki bölümde hakikaten o gidemediğimiz şeyler vardı ya, alamadığımız, kurtaramadığımız e, kurtçuk vardı. Onu kurtaralım, bir şeyler yapalım yani gidemediğimiz yerlere bu yeni skill'le gidebiliyor olacağız muhtemelen. Onları yapalım bir sonraki bölümde. E, izlediğiniz için her zamanki gibi teşekkür ediyorum. Bir sonraki bölümde e, görüşürüz. Bu arada abone olmadıysanız hala abone olmanızı tavsiye ederim. Teşekkürler.